Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir el açması börek tarifi vermek istiyorum. Gerçekten yiyenlerin tarifini istediği ve yapımı da oldukça kolay. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, şimdi tarifine geçiyorum. İç harcı için patates kullandım. Burada 5-6 patates var. İri iri doğrayıp patatesleri haşladım ve ezdim. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz, pul biber ve karabiber serpiyorum. Şöyle bir su bardağına yakın kaşar peyniri rendesi var. Kaşar peyniri rendesini istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Çok güzel bu şekilde lezzet veriyor. Ben patatesli harcı bu şekilde yapıyorum. Evet, soğuktu zaten. Eğer soğuktuysa soğumaya alalım. Hamuru için bir su bardağı suyu karıştırma kabına alıyorum. Küçük çay bardağıyla bir çay bardağı yoğurt ekliyorum. Ve aynı küçük çay bardağıyla bir çay bardağı da ayçiçek yağı ekliyorum. Burada bir yumurta var. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırıyorum. Beyazını kullanıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Bir paket kabartma tozu var. Onu da ekliyorum. Evet, tüm sıvı malzemeyi şöyle karıştırıyorum. Evet, artık un ekleyebilirim. Burada 5 su bardağı un var. Unun yarısını ekliyorum. Karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar bu şekilde karıştırıyorum ben. Evet, şimdi kalan unu da ekliyorum. Daha önce yaptığım için miktarını biliyorum. Evet, yarım su bardağına yakın un kullandım ayrıca. 5 su bardağından 5,5 su bardağına yakın un kullanmış oldum. Hepsini de kullanmadım. Şöyle sert bir zeminde alıp hamuru toparlıyorum. Ve tekrar kabına koyuyorum. Hamurum çok güzel oldu. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Üzerini kapatıp yarım saat değil 20 dakika bekletiyorum arkadaşlar. Evet, bu hamurdan şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. 12 parçaya böldüm. 12 beze yapıyorum.
Evet, bezeleri yaptım. Şimdi un serptiğim tepsiye bunu yerleştiriyorum bezeleri. Ve bezenin ikisini şöyle ayırıyorum. Bezeleri açmak için 1 su bardağı mısır nişastası kullanıyorum. Buğday nişastası da olur. Ve yarım su bardağı da normal kullandığımız beyaz undan koyuyorum. Hepsini şöyle karıştırıyorum. Bunu hamurları açmada kullanacağım. Şimdi bezeleri, iki tane bezeyi şöyle bastırıp nişastalı undan koyup merdane ile tatlı tabağı büyüklüğünde açıyorum. Hani böyle fırınlardan aldığınız börekler gibi oluyor bu yaptığım börek. Üzeri böyle pul pul dökülen çok güzel bir börek arkadaşlar. Evet, bu büyüklük iyi. Şimdi bunu kenara alıyorum. Üzerinde kapatayım şöyle kurumasın. Diğer bezeyi de aynı büyüklükte açıyorum. Yine nişastalı unlu karışımla. Evet, şimdi bu iki bezeyi açtım, büyüttüm tatlı tabağı büyüklüğünde şöyle. Aralarına yine nişastalı unlu karışımdan sürüyorum. Ve iki bezeyi üst üste bu şekilde koyuyorum. Arasında nişastalı unlu karışım var. Bu şekilde birbirine yapışmıyor. Diğer 12 bezeyi bu şekilde büyütüp merdane ile açıyorum arkadaşlar. Tatlı tabağı büyüklüğünde ve aralarına yine nişastalı undan, unlu karışımdan sürüyorum birbirine yapışmasın diye. Evet, hepsini bitirdim şimdi ben. Bunu ters çeviriyorum. En alttakini üste gelecek şekilde tekrar yerleştiriyorum. Şöyle tatlı tabağı büyüklüğünde açtığım iki tane hamuru bezeyi diyeyim. Tekrar yine aynı nişasta unlu karışımdan ara ara serpip merdane ile büyütüyorum. Kalın yerlerini inceltiyorum merdane ile. Oklavayla da açabilirsiniz. Hatta alttaki şöyle küçük kalmasın diye ters çevirip Yine nişasta ve unlu karışımdan sürüp merdane ile açmaya devam ediyorum. Zaten dinlendiği için hamur dinlendiği için ve nişastalı karışımla kenarda beklediği için gayet kolay açılıyor. Hiç korkmayın. Elinize merdaneyi alın. Çok, çok çabuk ve rahat açtığınızı göreceksiniz. Evet. Yeterince büyüttüm. Şöyle yufkadan biraz azıcık kalın oldu. Üzerine şöyle ben yarım su bardağı sıvı yağ ayırmıştım. Yufkaların üstüne her yerine gelecek şekilde fırçayla sürüyorum. Uzun tarafını şöyle hafif ortaya doğru katlıyorum. Daha rahat yapmak için önüme çektim. Şimdi yufkanın kalan yerlerini yine sıvı yağlı fırçayla yağlıyorum. Bu böreğin çıtır olmasını sağlıyor arkadaşlar. Nişasta ve üzerine sürdüğüm yağ böreğin çıtır olmasını sağlıyor. Pul pul dökülmesini sağlıyor. Evet, her yerine yağladım. Şimdi hazırlayıp soğuttuğum patatesli harçtan uzun kenarına katladığım yufkayı katladığım yere güzelce şöyle iç harçtan koydum. Kenarların açılmasın diye şöyle kapatıyorum iki tarafı ve rulo yapıyorum. Evet, iç harcı kapatıyorum. Rulo kurabiyeden sonra bu da rulo börek oldu <laughs> sanırsam. Evet, şimdi karşı tarafı da hafif ortaya doğru kapatıp yine sıvı yağdan sürüyorum. Yani sıvı yağ sürmediğimiz hiçbir yer kalmayacak arkadaşlar. Evet, ruloyu tamamlıyorum. Ne kadar kalın oldu değil mi? Şimdi ben bunu inceltiyorum. Şöyle hafif, hafif masaya vurup kalın yerleri inceltiyorum. Hatta şöyle ileri geri yapıp yine kalın yerleri o şekilde de inceltebilirsiniz. Hiçbir şekilde patlama veya iç harcın çıkması durumu olmadı. Evet, bu şekilde ben ruloyu biraz biraz yere vurup biraz da elimle ileri geri yapıp ruloyu incelttim. Bir şekilde de böyle açmış oldum. Hamuru böyle çok büyük açamadım ama bu şekilde de incelttim. Bu da pratik bir yöntem. Evet, rulom hazır. Şimdi ilk ruloyu tepsiye dizmiştim. Onu çekmedim. Şimdi bu ikinci ruloyu göstereyim. Şöyle hafif kenarlarını vurarak Ruloları vurarak şöyle tepsiye düzgünce yerleştiriyorum birbirinin etrafına. Ruloyu yapıp doluyorum. Evet, şimdi bunu kenara alıyorum. Diğer iki bezeye geçiyorum. Bezeler bitene kadar bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Bir tepsi dolusu börek çıkıyor. İstediğiniz iç harcını da kullanabilirsiniz. Ispanakla da güzel olur. Peynirle de güzel olur. Benimkiler patatesi sevdiği için ben patatesli yaptım arkadaşlar. Evet. Tüm ruloyu yaptım, bitirdim, tepsiye yerleştirdim. Evet, böreğim hazır. Tepsideki yerini aldı. Şimdi üzerine tekrardan ayırdığım yumurta sarısı, 1-2 yemek kaşığı kadar süt, 2-3 yemek kaşığı kadar da ayçiçek yağını ekliyorum ve fazladan bir çay kaşığı pekmez ekledim. Pekmez olmasa da olur. Hepsini güzelce karıştırıp böreklerin üzerine sürüyorum. Böreğin üzerine her yerine gelecek şekilde arkadaşlar fırçayla bu karışımı üzerine sürüyorum. Hatta susam, çörek otu da serpebilirsiniz. Ben aceleyle koydum fırına, unutmuşum. Ve bunu 200 derecede üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Evet, fırına gidiyor. Evet, çıktı. Gerçekten harika bir börek arkadaşlar. Bakın. Üzeri pul pul dökülen, çok nefis, çok lezzetli. Asla sert değil. İçinin kıvamını da göstermek istiyorum. Dışı kadar içi de çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın üzeri pul pul dökülüyor. Katları ayrılıyor. El açması harika bir börek oldu. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.